Burada olmaktan mutluyum ve yarışmalarda yüksek derece almayı düşünüyorum.
beş yaşımdan beri e, Wushu sporuyla ilgileniyorum. Şimdi dört yıldır antrenörlük yapıyorum. iki bin on altı yılında Ukrayna'da Avrupa Şampiyonası'nda derece yaptım. E, ondan önce de birçok Türkiye şampiyonluğum ve Balkan şampiyonluğum var. Şimdi işte çocuklara tecrübelerimizi aktarıyoruz.
Wushu sporu çocukların ve gençlerin gelişimine ve becerilerine katkı sağlıyor. Gençler bu spor dalının felsefesine göre yetişiyor.
En başta çok büyük özgüven kazanıyorlar. Bu sıralar çocuklara zorbalık yapılıyor. Çocukların zamanları sürekli sporla geçiyor. Sürekli salona geliyorlar. Okuldan çıkıp hızlı hızlı yetişmeye çalışıyorlar. Bunlar çocuklar için güzel şeyler. Yani kötü alışkanlıklardan uzak duruyorlar. Mücadele etmeyi öğreniyorlar.
Hem kung fu hem de hayat hakkında çok şey öğretiyorlar. Hocalarım sayesinde hem sosyal hayatım hem de kung fu'daki spor başarım çok çok gelişti. Kimse küçüklerini mesela zorbalamıyor.
Başarılarıyla göğsümüzü kabartan Kung Fu sporcularımızın hedefleri de büyük.
İki Balkan şampiyonluğum var. Bir tane Avrupa ikinciliğim var. on küsür de Türkiye şampiyonluğum var.
İyi ki Wushu Kung Fu'ya katıldım. Hocalarım sayesinde çok iyi geliştim. Avrupa şampiyonluğum var.
Benim de Avrupa şampiyon e, birinciliğim var ve üçüncülüğüm var hocalarım sayesinde.
Madalya inşallah getireceğim. Hedefim şu anda dünya şampiyonasına gitmek.
Dünya şampiyonu olmak istiyorum tabii ki de. En büyük hedefim bu. Ondan öncesinde tabii ki Avrupa veya daha çok başarılar elde etmek istiyorum.
Antrenör Görkem Erdal yarışmalara hazırlık sürecini anlattı.
Bundan önce de iki tane uluslararası yarışmaya, bir tane de Avrupa Şampiyonası'na katıldık. on sekiz tane de milli sporcu öğrencimiz var. Türkiye'deki en iyi takımlardan biriyiz. O yüzden yine çocuklar derece yapacağına inanıyorum. Wo Aini Wushu.